Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle E N S Biyoloji Soru Bankası çözümlerine devam ediyoruz. Konumuz canlıların ortak özellikleri. Test numaramız iki arkadaşlar. yedinci sorumuzda kalmıştı ilk videomuzda. Şimdi yedinci sorumuzdan olaya devam ediyoruz. yedinci sorumuz diyor ki prokaryot bir canlıda görülen, prokaryot bir canlıda görülen bir, iki, üç özelliklerinden hangileri ökaryot tek hücreli bir canlıda görülebilir diyor. Bakın ökaryot olacak ve tek hücreli olacak. Örneğin Öglena'da görülebilir arkadaşlar. Hücre zarı bulundurma, zar bütün canlı hücrelerin ortak özelliğidir. Çeper deseydi belki olmazdı ama zar olmayan bir hücre yoktur. O zaman bu ökaryot tek hücreli bir canlıda görülebilir. D N A'yı sitoplazmada bulundurma. Şimdi ökaryotlarda çekirdek vardır. D N A çekirdek içerisinde bulunmak zorunda. Sitoplazmada dağınık halde sadece ökaryotlarda, e, prokaryotlarda bulunur. Onun için bu ortak değildir. Ribozomunda protein sentezi, bütün canlıların ribozomu vardır ve bütün canlılar protein sentezi yapar. Çünkü bütün canlıların enzime ihtiyacı var. Kendi enzimini kendisi üretir ve onlar da protein yapılı. Onun için cevap bir ve üç olarak bulunur. sekizinci soru, bir insanda görülen olaylarının hangileri sadece hücre içinde gerçekleşebilir diyor. Şimdi sindirim bağırsakta da gerçekleşebiliyor. Midede de bakın gerçekleşebiliyor. Ağızda gerçekleşebiliyor. O zaman hücrenin içinde bakın değil, vücudun içinde ama hücrenin dışında bakın gerçekleşebilir. O zaman bu olmaz. Solunum olayı, hücresel solunumu düşündüğümüz zaman oksijenli, oksijensiz solunum, fermentasyon olayları, A T P üretimi arkadaşlar sadece insanda hücrenin içerisinde gerçekleşebilir. Zaten insan sadece fermentasyon ile oksijenli solunum yapabiliyor. Oksijensiz solunumu bazı bakteriler yapabiliyor şu an sadece dünyada. D N A eşlenmesi interfaz evresi hücrenin içerisinde gerçekleşir kesinlikle. Hücrenin dışında biz D N A'nın eşlenmesini e, ifade edemeyiz. Enzimler katalizöründe D N A sadece hücre içinde kendini eşler, çoğaltır ihtiyaç durumunda. Yine dehidrasyonlar sentez tepkimeleri, açığa su çıkaran, yoğunluğu azaltan sentez tepkimeleri, protein sentezi, yağ sentezi, şeker sentezi, D N A, R N A sentezi gibi tüm sentez olayları dehidrasyonlar için söylüyorum. Sadece hücrenin içinde ne yapar yine gerçekleşir insanda. Bundan dolayı cevabımız iki, üç, dört olarak bulunmuş oldu. Dokuzuncu soru diyor ki doğada dengenin bozulmadan devam etmesi ve canlıların yaşamını sürdürebilmesi için biyoçeşitliliğin korunması gerekiyor. Biyoçeşitliliğin korunmasında biyolojik dengeyi olumsuz etkileyen aşağıdaki faktörlerden hangisi insan kaynaklı değildir diyor arkadaşlar.
Hızlı nüfus artışı, insanın sayısı arttığı zaman nüfusu artmış oluyor. Dolayısıyla insan kaynaklı olduğunu söyleyebiliriz. Orman yangınları yine insan kaynaklı olabiliyor. Çoğunluğu e, insanların ihmalleri sonucunda ortaya çıkabiliyor. Düzensiz kentleşme bakın yine insanların yapmış olduğu e, yapılardan kaynaklanıyor. Kontrolsüz avlanma, bakın avlanmayı da yine insanlar yapıyor. Bu şekilde kendilerine kaynak oluşturuyorlar. Ama volkanik hareketlerde insanların bir rolü yoktur. Doğal afet olarak karşımıza çıkabiliyor. Bundan dolayı cevap Edirne olarak bulundu. onuncu sorumuz biyoteknolojik çalışmalar sayesinde sağlık alanında kullanılan birçok kimyasal maddeyi bakterilere, e, bakterilere yapılan gen aktarımı ile üretmek mümkün hale gelmiştir. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisi gen aktarımı sonucu elde edilen ürünlerden birisi değildir diyor arkadaşlar. İnsülin hormonu bakterilere insülin hormonu üreten gen aktarılarak elde edilebiliyor. Antimikrobiyal proteinler, bakın yine mikrop öldürücü proteinler de bu şekilde e, gen aktarımıyla üretilebiliyor. Bakın protein yapımı. Endüstriyel bakın enzimler yine protein yapılı gen aktarımıyla üretilebiliyor. Yine zatürre aşısı da arkadaşlar protein yapılı olan aşılar da bu şekilde elde edilebiliyor. Fakat kök hücre canlının kendine ait olan bir uzuvdan üretilir. Gen aktarımı olursa bakın bu canlıya ait olmaz. Örneğin canlının embriyosundan, kanından bakın ne yapılabilir? Veya kemik hücresinden kök hücre elde edilebilir ve o bireye özgüdür. Gen aktarımıyla kök hücre elde edilmez. on birinci soru, insanlarda gerçekleşen üç tane olay verilmiş. Bu olay hangisiyle adlandırılır diye sorulmuş. Terlemeyle su atma arkadaşlar, suyun atılması aynı zamanda ısının suyun atılması anlamında. Bu bakın bir e, deriden çıkan boşaltım olayı aklımızın, aklımıza getirebilir. Yine idrarla bakın ürenin atılması, amonyak, karbondioksit karaciğerde birleşerek üre oluşturuluyor. Ve bu üre zehirli artık vücuttan idrarla atılıyor. Bakın yine boşaltımı ifade ediyor. Yine soluk verme ile akciğerler yardımıyla bakın karbondioksitin atılması. Karbondioksit yine bir metabolik artıktır. Suyla, su, suda olduğu gibi. Onun için amonyak da bakın bir metabolik artıktır. Bu, bu tür metabolik artıkların dışarıya atılması boşaltımı ifade eder. Bundan dolayı cevabımız Adana olarak bulunmuş olur. on ikinci ve son sorumuza bakacak olursak aşağıdaki grafikte üç farklı hayvan türünün bir bölgedeki sıcaklık değişimine bağlı olarak birey sayılarındaki farklılıklar gösterilmiştir. Buna göre hangisine varılabilir diye sorulmuş. A şıkkı A türü ile C türü aynı sıcaklık değerine adaptasyon gösterir demiş arkadaşlar. Bakalım A türü Burada bakın başlamış, sıfırda başlamış. Şurada vefat etmiş. Yani yok olmuş gitmiş. Diyelim ki burası ne olsun? yirmi derece olsun arkadaşlar. Bakın burası otuz derecede başlamış tekrar C. Bu da ne yapsın? elli derecede yok olmuş olsun. O zaman A ile C'nin biz aynı sıcaklık değerinde adaptasyon gösterdiğini iddia edemeyiz. Birisi yirmiden sonra yok olmuş, diğeri otuzdan sonra var olmaya başlamış. B şıkkı sıcaklığa toleransı en fazla olan tür B midir? Evet bakın sıfırdan başlamış ta ellinin sonuna kadar bakın arkadaşlar yaşamayı başarmış. O zaman bu sıcaklığa toleransı yani dayanıklılığı en fazla olan türün B olduğu anlamına gelir. C şıkkı her üç türün yaşayabildiği ortak bir sıcaklık değeri var mıdır? Hayır, A canlısı yirmiden sonra bakın ölmüş, yok olmuş ama C canlısı otuzdan sonra var olmuş. Her üç canlının ortak yaşadığı bir değer yok arkadaşlar. A türünün metabolizma hızı D şıkkında diğer türlerden yüksektir demiş. Yani metabolizma hızını bir defa ifade eden bir grafiğimiz yok. Sıcaklık değerini gösteriyor. E, bu da metabolizma hızını bir sıcaklığa göre her canlının metabolizma hızı farklılık göstereceği için sıcaklık değerlerine göre e, tahmin etmek çok zor arkadaşlar. Hatta imkansız bu grafiklerde. Yüksek sıcaklığa en duyarlı tür C midir acaba? Duyarlı demek etkilenmek demek arkadaşlar. Yani C ve B bakın sıcaklığa dayanıklı türlerdir. Burada sıcaklığa, yüksek sıcaklığa en duyarlı tür A türü olmuş oluyor. Çünkü hemencecik ölmüş bakın. Onun için bu da yanlış bir ifade. Bundan dolayı cevabımız B şıkkı olarak bulunmuş oldu. Evet, bu testimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki derslerimizde, konu anlatımlarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.